Bu mesleğin müşterisi var ama yapanı yok. İzmit'te yaşayan yetmiş altı yaşındaki Abdullah Kaya, kırk iki yıl önce başladığı bıçakçılık mesleğini hala ilk günkü aşkla sürdürüyor. Vatandaşlardan da gelen talep üzerine mobilya ustalığını bırakan Abdullah Kaya sadece bıçakçılık mesleğine yoğunlaştı. Kaya bu mesleğin müşterisi var ama yapanı yok sözlerine yer verdi.
kırk iki senedir bu mesleği yapıyorum. Meslek son son bıçakçı, öyle diyelim. Adını öyle koyalım, son bıçakçı. Bitmek üzere yani, nesli bitmek üzere. Usta çırak ilişkisi e, çoktan yok oldu gitti. Çırak almaya kalktığın zaman çırak patron oluyor, sen çırak durumuna geçiyorsun. Önce o diyor ki bana ne kadar maaş verirsin, sigortamı ödeyeceksin. Ondan sonra öğle yemeğimi vereceksin, yol paramı vereceksin. Meslekle alakalı hiçbir şey sormuyor. O kendine dönük menfaat temin etmek için kendini garantiye alıyor. Bana ne kadar faydası olur? Hiç. Biz eskiden çırak olacağımız zaman eti senin, kemiği benim, babalarımız götürür öyle teslim ederdi. Mesleği o şekilde öğretirlerdi. Ama şu anda maalesef kalmadı. Müşteri var ama yapacak insan e, tükenmek üzere. Tükenmek üzere. Birisi bu işe el atması lazım. Ben isterdim ki benden sonra bu mesleği sürdürebilecek bir genç bir arkadaşımı yetiştireyim, ben de kenara çekileyim. Bu şekilde istiyorum ben. Gönlümden böyle geçiyor.